Bankası faizi yüzde elli oranında sabit tuttu. Bunlar satışlarınızı nasıl etkiledi?
Merkez Bankası'nın faizi sabit tutması e, kuyumcular için yani satış altın, millet altına yönlendi. Şu anda altınlar alınıyor. Bu faizin e, sabit tutması e, millet altının yükselmesi demektir. Yani şu anda altın yükseliyor. İleriki zamanda daha da yükselir. üç bin lira gram üç bin lira kadar gidebilir. yirmi dörtün içinde yani onuncu ay olabilir, on ikinci ay olabilir ama üç bini bulacak yani. Cumhuriyet altını da bir yirmi bini bulur. Satışlarımız iyidir yani şu, şu anda mesela millet altına yöneliyor. Şu anda zaten altın e, yükseldiği için yani kim herkes altına yöneliyor. Yani faizi bıraktılar mesela, faiz sabit durdu, artık millet altına yöneliyor. E, altın yükselir, millet hepsi altına yöneliyor. Altın yükselecek diye herkes duymamış altın yükselir yükselir. Yükselir, büyük ihtimal de yükselir yani. üç bini bulabilir yani gramajı. Faiz sabitleşti zaten. Faiz mesela kim kimse faize para yatırmaz artık. Sabit durdu zaten.
Etkiledi.
Mevsimli işçiler şu anda para gönderiyorlar mesela Cumhuriyet altına ticaret için mesela yükselecek diye millet mesela para gönderiyor, iş, iştedir kendisi. Buradan para gönderiyor, altın alıyor yani şu anda var yani böyle işler var.
Peki şu anda gram, çeyrek, yarım ve tam altının fiyatı ne kadar?
Şu anda çeyrek altın dört bin elliye satıyoruz. Ee, yarım sekiz bin yüze satıyoruz. Cumhuriyet altını on altı bin yüze satıyoruz. Gram da iki bin üç yüze satıyoruz.
Burma bileziğin gramı?
iki bin üç yüz şu anda. Herkes altına yönelsin yani, altın iyidir. Daima yatırımı iyidir yani. Dolardan iyidir. Her ticaretten iyidir yani. En büyük yatırım altındır.
Teşekkür ederim. Saygılar.
Havadır hepsi genelde.